Komite kentsel dönüşümde iktidar
Bir zamanlar her evde bulunan yün yorganlar yeniden ilgi görmeye başladı. Doğal olması, sağlıklı yapısı ve uzun ömürlü oluşuyla dikkat çeken yün, hem soğuk kış aylarında hem de serin yaz gecelerinde vazgeçilmez oluyor. Aksaray'daki yorgan ustaları ve bu geleneksel ürünü modern taleplere göre yeniden şekillendiriyor. Gelin hem ustalardan hem de vatandaşlardan dinleyelim.
Sultan Sungur.
Sultan Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Yünde çalışıyor.
Peki şu anda kilosu kaç T L yünün?
Yünün kilo yüz elli bin lira. yüz yirmiye var, yüz elliye var.
Talep nasıl, yoğun mu?
Vallahi şükür Allah'ımıza iyi. Kendi halimizde çalışıyor.
Şimdi düğün sezonu açıldı. Eskiden bir gelinin evlenirken dört tane yün yorganı olurdu. O gelenek hala devam ediyor mu?
Gidiyor, gidiyor. Olan yerde gidiyor.
Geçtiğimiz yıllara göre düştü mü?
Ne sırrı yok. He, eskiye göre tabi gençler hinci istemiyor.
Gençler ne tercih ediyor?
Ellef tercih ediyor. Yakıyor ellef ya onun için.
Peki hangisi daha sağlıklı?
Yün sağlıklı yün.
Peki siz burada hangi işlemleri yapıyorsunuz?
Yorgan dikiyor, yün atıyor, söme çekiyor, Sultan Anne ip yapıyor.
Peki şu anda çift kişilik bir yorgan fiyatı ne kadar?
Bir buçuk lira.
Milyar.
Satın almazlar.
Her şeyini siz yapıyorsunuz.
Her şey bize.
Peki yün alırken vatandaş neye dikkat etmeli? Kaliteli yün nasıl anlaşılır?
Ya yün kendini gösteriyor zaten. İyi yün belli oluyor.
Nasıl belli oluyor?
Yani nasıl insan gibi aynı. On, bakınca belli oluyor.
Renginden, içindekilerden nereden bilebilir?
E, güzel oluyor. İyi yün var, kötü yün var.
Kötü yün nasıl olur?
Yani konaklı olur.
Konak ne demek?
<laughs> Yünün sırtında kirli olur.
Burada ne ka- kaç işlemden geçiyor?
Burada vallahi tarı yok. Makine çırpıyor. İşte onlarla uğraş.
Garantili mi peki yünleriniz?
Garantili değil ya. İşte kullanışına bakıyor.
Nasıl kullanması gerekiyor? Mesela bir yün,
Güneş görecekti, kullanırken düzgün kullanacak. Nemli yerde atar, kapıyı kapatır gidersen böcüleniyor. Öyle.
peki bir yorgan kaç günde bir yıkanmalı? Yılda kaç kere yıkan?
Senede bir kere.
Yıkanması gerekiyor.
Senede bir kere.
Siz yıkama işlemi yapıyor musunuz?
Yapıyor.
O ne kadar?
elli lira kilo.
Kilosu elli T L.
Kullanıyorsunuz elyaf mı?
Yün yorgan kullanıyor.
Neden yün yorgan?
Evvelden eskiden anamız babamız sürme onu kullanıyor. Ama şimdiki oğlana gelini de ondan kullanıyor. Kafası nereye yatarsa herkesin ona gidiyor. Haksız mıyım?
Eskiden gelinlere on tane yorgan yapılırdı. Şimdi gelinler yün yorgan istemiyorlar.
Kolu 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 kim çalıştıracak? Çörtenler kopacak.
Siz neyle yatarsınız? Yün yorganda mı, elyafta mı?
Benim adamım.
Ben yün yorganı severim ama
Neden peki? Ne fark var elyafla arasında?
elyaf yakar ya, yün yakmaz ya. Yün iyidir ya.
Elyafın şöyle bir durum var. İki, iki üç sene geçti mi tortup oluyor, taş gibi oluyor. Bu yün öyle olmaz.
Yün ömürlük mü?
Yün ömürlü.
Ömürlük yün iyidir ya. Pambık, pambık yakar adamı ya. Şimdi bu hazır, hazır yatakları alıyor da vallahi yatak gece yakıyor adamı adeta ya.
Can yuh alacak, güzelce.
Bu yün yatak yakmaz ya adamı. Rahat eder adam.
Hani kentsel dönüşümde bir ticari araba var.